Karıştırabilir misiniz? Hadi. Şöyle bir elimde tutalım, bir de yakın çekim gösterelim. Evet, bir saniye. Evet. Sevgili dostlar, sevgili Bodrum Gündem dostları, neredeyiz? Yalıçiftlik'teyiz. Aslında burası biliyorsunuz Yalıçiftlik uzun süre önce Yalı ve Kızılağaç olarak ikiye ayrılmıştı. Şimdi burada Rasim Bey'in evinin oradayız, doğru mu?
Evet.
Şimdi kendileriyle röportaj yapacağım ama önce şu balyaları, çuvalları size göstereyim istiyorum. Bunlar biraz sonra yapacağımız haberin öznesi olan çuvallar. Şimdi Rasim Bey oradan, orada da var.
Evet,
Ben buradan da göstereyim çuvalların içinde nelerimiz var diye. Orada da açıyor Rasim Bey. Şurada daha ferah ferah değil mi?
Yani bu sene biraz verim olarak 2 yıldır biraz düşük.
Şimdi hadi buyurun sizinle bir başlayalım. Şöyle güneşi de kendimize siper edelim. Buyurun. Şöyle gelin lütfen.
Tamam.
Bir yandan bakın ben böyle geliyorum, hala görüyorsunuz. Buyurun alayım ben sizi böyle rahat rahat konuşalım.
Evet.
Evet Rasim Bey, hadi tanıyalım sizi. Şu anda keçi boynuzu çuvalların önündeyiz.
Evet.
Yalıçiftlik'teyiz.
Evet. Hoş geldiniz öncelikle.
Şöyle şöyle çevirelim, sesimiz gelsin. Dostlar bize oradan ses kontrolü söyleyin. Ses geliyor mu? Gelmiyorsa gelmiyor diyeceksiniz. Hadi buyurun. Dinleyelim, tanıyalım.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsmim Rasim Kara. Çiftlik muhtarlığında birinci üyeyim. Amacımız burada işte yılda bir, her yıl Antalya'dan gelen arkadaşların önderliğini yapıyoruz. Amacım köylünün para kazanması açısından. İşte bu tek tek toplanan keçi boynuzu bunlar.
Ne bunlar?
Biz bunları
Biz burada keçi boynuzu demiyoruz. Ne diyoruz?
Harup. <laughs> Evet.
Ben harup yapmayayım.
Harup diyoruz.
Harup diyoruz.
Evet. Eylül, işte Ağustos sonu Eylül aylarında düşürülüp insanların evlerinde hazırlayıp çuvalladıktan sonra işte Antalya'dan arkadaşlar geliyor. Biz de onlara ön ayak olarak burada evlerden bunları çuval bazında gördüğünüz gibi bunu gidip evinde çekiyoruz kiloyla tartıp.
Bir şey soracağım.
Buyurun.
Bodrum, burada şimdi Bodrum Yarımadası'nda en çok Yalıçiftlik ve Kızılağaç'ta mı toplanıyor?
Genellikle öyle. Yani Gölköy'den itibaren başlıyor ama oralarda daha çok bu deli harup dediğimiz çakal harup, yani aşılanmamış harup şeyleri var. Ama bunun ana merkezi burası. Kızılay Çiftlik, Çocuk Mezarlığı, Armutçuk, Mazı'ya doğru devam ediyor.
Mazı'ya doğru. Buradan Garaoba bölgesine.
Evet, Mazı tarafında da son bir iki yıl önce olan yangından sonra, büyük o yangından sonra oralarda bayağı bu işler azaldı. Tabii ki 3-5 yıl sonra gene olacaktır.
Hı hı.
Biz ortalama her yıl bu bölgede 80-100 ton arasında biz alıyoruz sadece. Tabii diğer yani bizim olarak sadece bizim aldığımız, benim arkadaşlarımla aldığım.
Biz dediğiniz Kızılağaç ve Yalıçiftlik mi? Hı hı.
Tabii bunu daha değişik başka arkadaşlarımız da yapıyor. Onlar da alıyor. Yani Çiftlik Kızılağaç bölgesinde ortalama bu 150-200 ton çıkıyor.
Bütün bu bölgede 150-200 ton keçi boynuzu.
Evet. 200 ton ortalama çıkıyor bu. Çıkıyor her yıl. İşte düşürülüyor. İnsanlar bunu daha önce tek tek elle toplanıyordu. Ama son zamanlarda işte bu zeytin bezi dediğimiz bezler yazılıyor.
Evet. Evet.
Daha kolay toplansın diye.
Yine o zeytin çırpmada kullanılan alet mi?
Değnekler kullanılıyor tabii, değnekler.
Değil mi?
Ama makine değil. Sadece değnek olarak.
Sadece
Evet. İşte bir aylık bir süreç içerisinde de biz bunları kurutulduktan zaten kuru olarak düşürülüyor, siyah olarak.
bekleniyor aslında kuruması.
Kuruması bekleniyor. Zaten kurumadan düşüremezsiniz. Çünkü 3-5 yıl önce bir aşırı bir fiyat yükselmesinden sonra insanlar bunu gelişmeden düşürdü. Biliyorsunuz bizim bazı şeylerimiz ve bunlar yeterli verim düşüklüğü olunca son 5 yıldır, 5 yıl önce 35 liraya aldığımız keçi boynuzu şu anda 12, yani 10-12 arasında seyretti.
Niye öyle?
Bilmiyorum yani o fabrikaların buraya verdiği bir fiyat normalde gerekmiyor, gerekiyor.
Artması gerekmiyor mu ya?
Çünkü bir çay, şu an 1 kilo keçi boynuzun ücretiyle bir tane kahvede çay içemiyoruz.
Yani niye bu tersine dönüşülmüş?
Biz bunun eziklerini yaşıyoruz ama rekabet olmadığı zaman bu daha düşük seyir, fiyatlarda da seyretti. Biz 3-5 yıldır bunun içerisindeyiz. Tabii biz 12 olarak başladık. Yaklaşık 70 ton ortalamasında bir mal aldık. Sonra 13 yaptılar. İşte birisi geldi boş gitmemek için 14 dedi. Yani böyle piyasa vatandaşın da
35 liradan 14 liraya indi. En yüksek 10, 10, tamam.
10 liraya indi. 2 yıldır 10 liraya düştü geçen yıl.
10 liraya düştü. Şimdi 14 lira.
Hatta son 3 yıldır 10-12 seyrinde baz olarak oralarda seyrediyor.
Yani emeğinize değmiyor.
Değmiyor yani şimdi bir amale götürün, düşürücü götürün, bir yani olmuyor.
Günlüğü kaç para bir çalışan?
2,5, 2500'den aşağıya çalışan yok.
Kaç tane ağaç toplar çalışan bir günde?
Ya işte amale bazına yani zaten köylü birbiriyle beraber paslaştığı için çok dışarıdan biri gelmiyor.
Ha, çok dışarıdan da
Ama insanlar genelde ki çünkü yevmiye bazında bunu toplatırsa zaten bu paralar <laughs> kimseye bir şey kalmaz yani.
bir de cepten ödersin.
Tabii ki aynen cepten ödersiniz. İşte bu biz burada pazar yeri ve burada süreç olarak topluyoruz. Buradan sonra gelen işte tır geliyor bir tane, toplancı geliyor.
Toptancılar gelip tıra yükleyip gidiyorsunuz.
Evet, onlara işte sarıyoruz, kantardan geçiyor. Antalya o taraflara doğru seyri devam ediyor.
Tamam, toptancı arkadaşımız şuradan iki kavanoz keçi boynuzuyla bize doğru gelirse bir iki cümlede ondan alalım.
Tabii.
Peki bu keçi boynuzlarının daha fiyat ve rekolte anlamında kaliteli olması için nasıl bir yöntem izleyeceğiz? Buyurun bu arada bunu alın.
Vallahi kriter olarak buranın keçi boynuzunun belki Mayıs ayındaki aşırı sıcaklardan dolayı, o gelişim zamanındaki sıcak basmasından dolayı keçi boynuzu harup diyelim artık köy bazın şeyiyle yeterli şeyini yapamadığı için gelişimi hemen kuruyor.
Harip diyelim ya.
Ve hepsi neredeyse hurda bazında gibi gözüküyor.
İçi tam dolmamış bu sene baktım ben.
Yani arkadaşlar da geliyor, çuvallar bakın kesik çuvallar görüyorsunuz orada da.
Gösterelim şimdi.
Bakıyoruz yani içerisinde şu 70 ton alınan malda belki 10 ton seçme yapsanız ikram edilecek bir yere verilebilecek, aktara falan verecek keçi boynuzu zor topluyoruz içerisinde.
Ancak çıkar.
Biz de üzülüyoruz yani buranın yerlisi olarak vatandaşımızın para kazanmasını istiyoruz ama İşte bunların da gelip fabrikanın verdiği fiyat şu diyorlar. Biz de o doğrultuda hareket ediyoruz.
Bu ağaç özel bir bakıma ihtiyaç duyuyor mu?
Normalde duymuyor. Çünkü niye? Hep dağda yamaçta bu ağaçlar.
Daha da kendi başına
Yani zeytin ağaçlarımız gibi, badem ağacı gibi bunlar çok şey değil. Yani böyle keçiboynuzu çok bir para etmemiş olsaydı zaten kesiyorduk biz bunları. Odun olarak kullanıyorduk. Ama son birkaç yıl önce biz zamlanınca insanlar tekrar buna değer verdi. Bazıları dikti, ağaçlandırma yaptılar. Ama yani beklenen fiyatımızda değiliz, açık söylüyorum. Yani şu an bu keçiboynuzun burada vatandaşlar en az 25 liraya gitmesi lazım.
En az 25 lira doğru. Yani 3 sene önce 35 lira olan rakam 12 liraya.
Çünkü bir çay içiyorsunuz 15 lira. Evet. Maalesef şu anda 10-12 lira, 13 lira gibi fiyat olarak devam ediyoruz biz.
Biz bir toptancısını da dinleyelim.
Tabii.
Buyurun. Buyurun lütfen. Şöyle gölgeye alalım.
Evet.
Siz eğer yardımcı olursanız Rasim Bey.
Tabii ben olayım.
Evet.
Şöyle mikrofonu bir tutalım beyefendi doğru.
Tamam ben. Şöyle.
Öncelikle merhaba, hepinize selamünaleyküm.
Merhaba.
Valla bu fiyatın düşme sebebi aslına bakarsan bizle alakalı bir şey değil.
Bu bir de bu bizde burada yapılan pekmezimizde ortalama 4 kilo ya da 5 kiloda 1 kilo pekmez çıkıyor.
Atacağız. Şu kadar.
Evet. Ama arkadaşlar bunu Antalya'dan getirdiler. O bölgedeki aşı keçi boynuzlarımızdan diyor. Biz 3 kiloda bir pekmez çıkartıyoruz dedi.
Orada bile fark.
Biz de bunu dedik ki yani bir getirin tadına bakalım.
Tat farkı var mı?
Vallahi var yani, size de biraz sonra tattıracağız.
Daha mı iyi oradan gelen?
Ya bizdekiler de iyi. Çünkü bayanlar bu işi özenerek yaptığı zaman, işin ticari boyutuna bakmadığınız zaman hakikaten iyi bir ürün çıkmak istediğinde güzel çıkıyor ama tabii yani biraz geciktirdiğinizde mavrulaşıyor, acılaşıyor.
Emek bir şey.
O tam bir el sanatı iş efendim.
Peki hadi arkadaşı dinleyelim. Mikrofonu uzatalım biz.
Buyurun.
Öncelikle merhaba herkese selamünaleyküm.
Merhaba. Tanıyalım mı sizi önce?
Benim adım Okan, biz Antalya'dan geliyoruz. Bu işin toptancısıyız.
Hı hı.
3-4 yıldan beri geliyoruz. Rasim abiyle çalışıyoruz. Rasim abi de sağ olsun bize köyün ürünlerini bize işte yerlerinden hazırlıyor.
Hazırlıyor.
Biz de alıyoruz. Amacı köyün malını para etmesi. Kim daha fazla verse onun alması. Rasim abi de bu konu hakkında bize çok yardımcı oluyor. Ürünleri alıyoruz. Biz kendimiz işliyoruz. Çalıştığımız birkaç tane firmamız var. O firmalara gönderim sağlıyoruz.
Siz sadece Bodrum'dan mı alıyorsunuz? Muğla geneli?
Yok, yok.
Yok.
Biz Mersin, Antalya, yani büyük nerede varsa bir ürün Aydın'a kadar da gidiyoruz yani.
Nerelerden topluyorsunuz?
Adana çevresinde.
Türkiye çapında topluyorsunuz.
Evet, aynı.
En yoğun üretim ne tarafta? En iyi hasılat ya da ürün kalitesi nerede?
Mersin bölgesinde biraz daha fazla.
Fazla.
Buraya göre çok daha fazla. Yani %30'da falan daha fazlası var yani.
Peki bu sene buradakiler daha kuru görünüyor.
Evet, bu
Bu sene en iyi harnuplu keçi boynuzunu.
sene en iyi keçiboynuzu bizim Antalya bölgesininki çok güzel oldu bu sene. Çok güzel geçti, verimli geçti.
Hı hı.
Buranın geçen senekine göre oranları çok düşük yani. Ürünler gerçekten böyle nasıl söyleyeyim size çok zayıf yani bizim tabirimizce.
Hı.
Biraz verimsiz yani ürünler.
Şimdi siz bunları topladığınızda nerelere veriyorsunuz? Nerelere satıyorsunuz?
Ya birkaç tane
Hangi işlemlerde kullanılıyor?
çalıştığımız yani özel bir firmalarımız var. Onlara veriyoruz biz bunları.
<coughs> Mersin bölgesinde, Malatya bölgesinde.
Ne iş yapıyor o fabrikalar?
Bunlardan işte gördüğünüz bu ürünleri yapıyoruz. Keçiboynuzu yapılıyor.
Normal pekmezini çıkartıyor oralar.
Evet, pekmezini yapıyoruz.
Peki başka?
<coughs> Çekirdeğini sanayide kullanıyorlar. Ne bileyim dudak boyasında, rujda, otoboyasında falan kullanıyorlar. Geri kalan posasında pekmez yaptıktan sonra öteki gelen kalan posasında çiçek toprağı olarak da değerlendirebildiğimiz firmalarımız var.
Her durumda hani çekirdeğinden dış kabuğuna kadar ekonomiye inanılmaz can veren bir ürün bu.
Yani bunun hiç aynen öyle, aynen öyle. Aslına bakarsan bu kadar değerli, bu kadar bulunmayan yani atalarımızdan gelen bir şey yani bu.
Doğru.
Yani bu ürünün bu kadar ucuz olması bizim de yani istediğimiz bir şey değil yani. Çünkü biz yüzde yani hiçbir şey yani bir ekmek parası falan değil yani.
Çok 12-13 lira korkunç bir rakam. Değil yani.
Biz geldiğimiz zaman köylüye bu parayı vermeye utanıyoruz yani. Biz düşün 3 yıl önce biz bu ürünleri 35 liraya alırken şu an 15 lira 12 lira gibi bir paraya almamız bizi çok üzüyor yani.
Bu ürünün kuru olmasından kaynaklı mı fiyat aşağı düşüyor?
Yok, hiçbir alakası yok.
Bütün fiyat, ülke piyasasında fiyat bu mu?
Ürün evet genel piyasası bu.
Öyle mi?
Aynen. Ama bunun bu şekilde düşme sebebi de şöyle. 4 yıl önce bu ürünün çok güzel para etmesinin sebebinden dolayı halkımız diyelim artık. Yani bizim de kendi böyle bahçemiz var. Biz de toplayıcıyız yani.
Tamam.
Bu ürünün bu şekilde para etmemesinin sebebi daha önce bu ürünleri yaş yaş kuru, böyle kurumadan topladılar. O yüzden içinin çekirdeği ne bileyim dışının katmanları falan oluşmadı. Biz de öyle bir şey daha önce hiç yani 10 yıldan beri yapıyoruz biz bu işi. Hiç öyle bir şey başımıza gelmediği için yani bunun böyle bir şey olacağını bilmiyorduk biz. Bakmadan aldık yani ürünleri.
Peki ama 4 sene önceki bir hataydı. Şu anda bunlar çok kaliteli olarak fiyatı niye düştü?
Yani o da ya 4 sene önce bu şekilde olan bir ürün yani biz yani bir fabrika aldığı zaman 100 bin ton 200 bin ton bazında ürünler alıyor. Zararını bile çıkartamadı yani hali öyle düşünün yani.
Hala o zararı bu şekilde tahsil etmenin derdinde.
Hala o zararı çekiyoruz. Biz de çekiyoruz. Bunu toplayan halk da çekiyor yani öyle söyleyeyim.
Yani yanlış toplamanın hem fabrikaya hem toptancıya olan zararı yüzünden bu fiyat şu an 12-13 lira seviyesinde ama normalde 4 yıl önce 35 lira olanın bu sene 70 lira falan olması gerekirdi en az.
Evet. Aynen öyle. Evet. Yani şu an öyle 70 lira değil yani şu an biz halk da dahil bize dahil şu an 30 lira olsa yani biz şu an razıyız öyle diyelim yani.
Bir de uzaktan gelip yapacağız.
Ama emin olun bunu ne siz değiştirebilirsiniz ne biz değiştirebiliriz. Bizim bu fiyatlar böyle tahminim sürerse 1-2 yıl daha sürebilir yani.
Ne zaman normal dönecek bu fiyatlar?
He, düzeldikten
Fabrikalar zararını toparlayana kadar.
sonra da bu ürünün nasıl diyeyim yani artık bir verimi kalmayacak yani. Halk bıktı yani gerçekten bıktı doğrusunu konuşmak gerekirse. Kimse toplamak ne bileyim uğraşmak istemiyorlar yani. Yani bir çuvalın tuttuğu para şu 500 liraya akşama kadar 3 çuval toplayacaksın 1500 lira. Bunun bir gereği yok artık yani. Herkes ağacını kesmeye başladı zaten.
Öyle mi?
Yani buna biz artık bunu değiştiremeyiz. Biz yani böyle tüccarlar olarak biz değiştiremeyiz ama bizim başımızda daha büyük yani fabrikalar şeyler değiştirebilirse buna bir el atmaları lazım yani.
Fiyat eğer alıcının ilgisini üreticinin ilgisini çekerse o zaman anladım.
Yani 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 aynen öyle. 35 lira olduğu zaman da biz fidan işi de yapıyoruz mesela. Fidan satan arkadaşlarımız da var. Biz fidan yetiştiremedik öyle söyleyeyim yani. Biz fidan yetiştiremedik yani.
Fiyat yüksek yani.
Kilosu 35 lirayken.
Aynen öyle yani.
Şimdi kimse dönüp fidana bakmıyor.
Yani şimdi fidana da bakmıyorlar artık. Şey de yapmıyorlar.
Hadi açalım sizin buyurun içini gösterelim madem öyle. Şöyle bir bakalım. Bak, bak güzelliğe bak. Her derde derman.
Aynen öyle. Nefes darlığı, astım, bronşit, kansızlığa, astıma çok iyi, kansızlığa falan çok iyi. Yani bulunması Hint kumaşı derler buna. Ama biz bunlar işte kendimiz vatandaş olarak ne bileyim işte insanlar olarak bunları elimizin tersiyle tepmeye başladık yani.
Aynen öyle.
Bunu yiyen adam eski olmaz yani.
Bu pekmez aynı zamanda burada yani son 3-5 yıldır veya 10 yıldır diyeyim.
Evet, biliyorum.
Daha öncesinde bunu yapan da yoktu burada. Böyle toplayıp toplayıp gönderiliyordu.
Köylerimizde öyle.
Ama sonra bunu burada bayanlar falan, bayanlarımız başladılar.
İşlemeye başlayınca aslında işlenmiş hali daha değerli.
Tabii yani bunun postası dediğimiz toz halinde de öğütülüyor.
Tabii değerli.
İşte onu bir ayrı tabağa koyuyorsunuz. Bunu ayrı bir tabağa koyup böyle hani birinden batıp diğerine batırıp yediğinizde işte şifalı olduğu söyleniyor.
Çok evet. Valla kışın özellikle nefes darlığı
Dediği gibi
Evet.
çekenlere, vitamin eksiği çekenlere, kansızlık çekenlere atmak üzere
Aynen öyle.
yani bu şöyle diyeyim, Kıbrıs Savaşı'nda bizim askerlerimizin orada ayakta kalmasındaki en büyük yemeklerinden birisi de buymuş.
dostlar
Keçiboynuzu yiyerek ayakta kalmışız.
Kıbrıs'ta değil mi?
Tabii. Çünkü bilmediğin bir bölgeye inmişsin. Orada bu keçiboynuzu orada bile bizim derdimize deva olmuş zamanı itibariyle.
Peki.
Bakın biz Kıbrıs'tan da ürün aldık zamanında.
Yaklaştıralım mikrofonu. Buyurun.
Biz Kıbrıs'tan da ürün aldık zamanında. Oranın belediye başkanı diyelim artık. Bize de bu paralara ürün vermeyiz dedi. Bize ürünlerini satmadılar. Bize değil kimseye satmadılar. Ürünleri bir toplama merkezi yaptılar. Bir yıl beklettiler. Gelecek seneye toplu şekilde biraz daha yüksek fiyata satan yerler de oldu bak Kıbrıs'ta. Yani bu yani aynen öyle.
Sonuçta kendi malını heba etmiyor. Kaliteli tutuyor ve heba etmiyor.
Evet. Yani bu herkes için geçerli yani.
Doğru.
Bu Muğla için de geçerli, Bodrum için de, Antalya için de her yer için geçerli yani.
Peki dostlar, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Ben
Biz teşekkür ederiz.
ederiz.
şöyle yayını yine bu güzel görüntüyle ben müsaadenizle alayım şöyle.
Tabii buyurun.
Evet, şöyle uzaktan ben çuvalları göstereyim. Şu anda yaklaşık burada 20 ton var. Günden beri son bir haftadır, evet, bir haftadır burada ve Kızılağaç'ta tırlar geliyor. Tır dolusu keçi boynuzları yükleniyor. Değil mi Rasim Bey?
Evet. Bakın bu burada ortalama 20 ton var.
Evet. Hı hı.
Ve bu ve gidenlerden 60-70 ton bazından seçtiğimiz yaklaşık 3 ton.
Hı.
O da seçme dediğimiz harp. Ama gelin onu da bir görün.
Evet. Seçmede de çok seçmelik kalmamış.
Yani işte seçme dediğimiz neydi?
Hiç bunlara alışkın değiliz.
Eve gelen misafirlerimize ikram edeceğimiz.
Yenebilecek. Hı.
Ama şimdi sizi düşünün. Bunun aktarlarda da satılıyor. Şimdi bu harp, keçi boynuzu ya da harıbı diyelim. Bakın seçilmişi bu. Yok yani bu verimin bilmiyorum hava şartlarından dolayı biz aşırı sıcaktan dolayı diyoruz buna.
Asla. Hı.
Yani seçme şey bulamıyoruz. Bakın bu kadardan çıkan bu. 1 ton. Seçme keçi boynumuz var 20 ton hurda.
Evet, 20 tondan bu çıkıyor yemelik.
Yani verim şeyi düşük. Evet.
Peki, çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.